Değerli Rizespor News ailesi, bugünkü yayınımızı Atmaca Spor mağazamızdan gerçekleştireceğiz. E, sizler için e, hem yeni formalarımızı tanıtacağız hem de e, yeni formaları alıp takımımıza katkıda bulunacağız. E, şimdi e, Atmaca S M'yi hep beraber bir gezelim. Ondan sonra röportajlarımızla ve yeni forma tanıtımımızla sizlerle beraber olacağız yeniden. Atmaca Spor mağazamızda şu anda yeni formalarımızı sizlere tanıtacağız. E, ilk olarak e, Rize'mizin simgesi e, çay figürlü formamızı sizlere tanıtmak istiyorum. E, Rize'mizde zaten e, geçim kaynağı olan e, çayımızın e, figürü formamıza işlemiş durumda. E, gayet de e, güzel bir satış yaptı şu anda. Yok satıyor formamız. E, ikinci bir formamız olarak atmaca desenli formamız e, satışta atmacanın şahlanışı olarak diyebiliriz. E, Rize'mizin de zaten e, bilindik simgelerinden. Üçüncüsü olarak peştemal formamız. Bu da gene Rize'mizin yöresinin e, peştemalı, herkesi bildiği. E, bu da şu anda yok satan formalarımızdan bir tanesidir. E, son olarak da gene efsane formamız, çubuklu formamızdan e, kapatıyoruz bu sezonun formalarını. E, sadece Rizespor'un e, büyüklere yönelik değil, e, çocuklarımıza, bebeklerimize yönelik de e, tişörtleri, altlıkları falan vardır. E, ondan dolayı e, şimdi e, yağmurlukları vardır gene belli bir çocuklarımızın. İkincisi olarak da çocuklarımıza ait de Rizespor formaları mevcuttur. Formamızı alarak e, takımımıza destek olabiliriz. E, bir an önce e, formalarımızı alıp gerçekten e, takımımıza destek vermemiz lazım. Artık e, bahanenin zamanı değil, şimdi destek olmanın zamanıdır. Biz el ele verirsek e, iyi işler başarırız. E, bahaneleri bir kenara bırakmamız lazım diye düşünüyorum bu saatten sonra. Gerekli desteğin verilmesi lazım. Şimdi e, bir taraftarımızla Muhammed abimizle röportaj yapacağız. E, formalarımızın nasıl olduğunu, bu sene nasıl göründüğünü kendisine soracağız. Muhammed abi, formalarımız bu sene nasıl?
Formalarımız bu sene çok güzel.
Her şey çok güzel. Çok sevindim formalar yapıldığı için. Ama bir sorun var. Büyük beden yapmamışlar. Ben bugün forma almaya geldim. Maalesef büyük beden yok. Bir de formalarımızdan kalmamış.
Evet,
Bir de tek bir şey söyleyeyim. Bizim rengimiz çay rengi olmamış. Ben kendi şeyimi söylüyorum. Çay rengi yeşil olsa muhteşem olacak.
evet bu da gerçekten güzel bir eleştiri. E, siyah yapmışlar.
Yani ben
Siyah yaptıkları için de gerçekten rengi tutmamış.
çünkü şeyine uydurmuşlar, e, koluna uydurmuşlar ama bu yeşil olsaydı muhteşem olurdu.
Aynen, ben de katılıyorum.
Formalar güzel olmuş. Harika formalar olmuş. Ondan sonra güzel formalar, dört çeşit formamız var.
E, taraftarımıza bir mesaj vermek ister misiniz Muhammed Bey?
Bugün forma taraftarımıza artık gelsinler. Bak yüz altmış lira, en fazla kaç para? yüz yetmiş dokuz lira forma. yüz yetmiş dokuz lira da hiçbir şey değil. Orijinal forma.
Aynen. Aynen gerçekten e, yüz altmış dokuz lira bir, hiçbir şey değil.
Doğru mu arkadaşlar? Hiçbir şey değil yani.
Yani
Herkes artık gelsin bir forma alsın. Şöyle söyleyeyim. Bir forma alsın, gelsin bir arkadaşına bir forma hediye etsin. Bak ben bugün e, Fenerbahçe maçında kazanan arkadaşıma bir tane forma göndereceğim. Kendisi beğenmiş ama beğendiği formadan şu anda yok. Ben bugün başka bir forma, yeni formalardan bir tane hediye edip yollayacağım arkadaşıma.
Muhammed abiye çok teşekkür ediyoruz.
Bunu bu arada da ben İstanbul'dan gurbetçi atmacalarım. Tarafta grup başkanıyım. Ama beni saymaz bazı arkadaşlarım ama olsun. Beni kadar millet şey olsun, iş yapsın. Başka bir şey istemiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Muhammed abiye.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Evet, şimdi başka bir Rizesporlu abimizle beraberiz. Ona da şimdi formalarımız hakkında e, soracağız. E, formalarımızı nasıl buldunuz bu sene?
Formalar çok güzel. Ee, bu sene beğendiğim için satın almayı düşündüm. Ee, çok da rahat. Günlük olarak giyebilirsiniz. Sporda giyebilirsiniz. Her şeyde
Hem de peştem, peştemalı e, Rize simgesi, peştemalde e, şey yapıyor, simgeliyor aldığınız formamız.
evet çok güzel. Yöresel desenlerin olması da çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Bütün Rizespor arkadaşlar, RİZELİLER gelsin, formasını alsın.
Abimize teşekkür ediyoruz. Evet, bir başka Rizesporlu abimizle beraberiz. E, o da formasını üzerine giymiş. E, çay peştemalı formamız dediğim gibi yok satıyor bu aralar. E, şimdi onun düşüncelerini almak için mikrofonu uzatıyorum.
Özellikle geldik zaten bu formayı almaya, satışa çıktığından beri de takip ediyoruz. Arkadaşım İstanbul'dan gelmişti. Birlikte bu formalardan almaya geldik. Son kalmış zaten. Taraftarlarımızın bu formaları alıp statlara dolmasını bekliyoruz artık. Takım bu sene çok iyi gidecek eminim. Hep birlikte formalarımızı giyelim, taraf takımımıza destek verelim.
Abimize çok teşekkür ediyoruz. E, formalarımızı aldık. Takımımızın yanındayız. E, sizleri de forma almaya bekliyoruz. E, formamızı alarak takımımıza destek olalım.
Ne kadar çok destek olursak biz o kadar iyi yerlere geliriz. Yani bir şey değil, zaten taksit imkanı da var. Her türlü imkan var. Yani bir formada bir şey değil. Herkesi forma almaya davet ediyoruz.